Evet.
İyi günler sayın izleyiciler. Bugünkü konuğumuz Nail Keçili ile birlikte Halil Bezmen. İş dünyası, sermaye, darbeler, para nasıl el değiştirir, kim zengin olur, kim çıkar, kim batar. Tüm bunları konuşacağız.
Niye batar, niye çıkar?
Niye batar, niye çıkar? Nedir yani bu? Kimler zengin oluyor, kimler batıyor bu dünyada? Ne oluyor?
Şimdi kapitalizm özellikle Türkiye'de çok gelişti. Hızla gelişti. Son senelerde daha ziyade. Tüm dünyada gelişti de Türkiye'de de gelişiyor hızla. Kapitalizmin bir özelliği vardır. Sosyalizme nispetle adil bir gelir dağılımı sağlamaz. İyiler daha çok zengin olur. Zayıflar da böyle aşağılarda yaşarlar yani. Bir uçurum vardır yukarıdakilerle aşağıdakiler arasında. Kapitalizm buna çözüm getirmez ve aramaz da. Bu sosyalizmin problemidir der. Kapitalizm buna karşılık adaleti sağlayan başka bir unsur getirir. Paranın el değiştirmesini, servetlerin el değiştirmesini hızlandırır. Yani eskisi gibi dededen babaya, babadan oğula servetler artık çok ender transfer olabiliyor. Yolda bir yerde başka birisi kapıp götürüyor parayı. Yani böyle üstüne oturayım da köşkün içinde böyle kuşaklar boyu devamlı aynı yerde oturalım, aynı çiftlikler, aynı ağalıklar filan. Bunlar artık mümkün değil. Yani baktığımız zaman en büyük markalar bile Kodak markası kayboldu gitti. Kapitalizm servetin hızla el değiştirmesini sağlayarak bir miktar adalet sağlamış oldu. Dolayısıyla o aşağıdakiler bu hızlı servet el değiştirme imkanını görünce umut içinde bize de sıra gelebilir diye bir mücadele verebiliyorlar. Yani hiç olmazsa eşit dağılımı sağlamasa dahi hiç olmazsa hızlı el değiştirme ile aşağıdakilere bir şans tanıyor.
Peki yeni kapitalizmde şöyle bir şey yok mu? Yeni kapitalizm deyince işte Bill Gates geliyor, Google geliyor, böyle şirketler, Apple geliyor. Mesela Apple Çin'de hiç ihtiyacı olmadan çalıştırdığı 700 bin kişiye %20 zam yaptı.
Bill Gates bütün varlığını işte vakıflara bağışladı. Google keza öyle şeyler yapıyor. Yani yeni kapitalizmde onlar da anladılar ki dünya olmadan veya insanlar olmadan yaşayamıyor. Zaten bu bilinç vardı ama iyice bu oturmadı mı? Yani kapitalizm de buna çözüm arar hale gelmedi mi bir şekilde?
Yok.
Yani
Yani bu zenginler bütün tarih boyunca zaten Osmanlı'da da vakıflar niye kuruluyor? Servetler yapılmış, adam ölmeden vakıf yapmış, öyle gitmiş. Yani zenginler özellikle de öbür dünyaya gitmeden evvel hayır yapıp gitmeyi severler. Onun için tarih boyu her zaman, yani Asurlular devrinde de zenginler böyle hayırlı işler yaparlar ve
ama o sosyal demokrasinin bir unsuru değil yani.
bir unsuru değil. Bu insanın içindeki o ölüme yaklaşırken bir korku geliyor herhalde, oradan olacak yani.
Şimdi işçilerin menfaati itibarıyla patronların çoğalması, onların da çok adam istihdam etmesi söz konusu değil mi?
Evet.
Şimdi sosyalizm anlayışında bu çok fazla olması mümkün olan bir iş değil. Kapitalizm anlayışında daha çok olması lazım gelen bir icraat. Bu patronlar, yeni doğan patronlar, yeni gelişen patronlar, işçiler için söylemiyorum. Tabii ki o işçileri ister istemez çalıştıracak ve ihya edecek ve para kazandıracak ve yaşayacaklar. Dolayısıyla bu sosyalistlerin iki sual var burada. Sosyalistlerin işçilere hala kol kanat gererek işçi hakları filan diye ortada dolaşmalarını tasvip ediyor musun? Eski bir işveren olarak. İkinci sualim de bu patronlar, bu şu çağdaş ve yaşadığımız acayip şey içinde, ekonomi içerisinde patron olmaktan korkmuyorlar.
Yok yani şimdi patronlar işçiye para veriyorlar ama emeklerinin karşılığı veriyorlar. O iş bundan zengin olmuyor. Yani dolayısıyla sosyalist bir ülkede, İsveç gibi mesela bir ülkede en fakirle en zengin arasındaki fark ne bileyim ben 15 misli falan oluyor, 20 misli oluyor. Türkiye'de en fakirle en zengin arasındaki rakamı bilmiyoruz.
100.000 misli oluyor.
Yani herhalde 100 bin falan gibi böyle rakamlar var. Yani 17 misli, 20 misli nerede? 1000 misli nerede? Dolayısıyla onlar sosyalizme, biz hızlı kapitalizme gidiyoruz. Ama Amerika'da da öyle. Yani değişik memleketler var. Değişik şekillerde mutlu olmaya çalışıyorlar.
Şimdi biz bu sohbetlerde hep bu darbeler, devlet, devletle iş, bu tip şeyleri yapıyoruz. Türkiye'de bu servetin el değiştirmesinde veya oluşmasında devletin, askeri darbelerin Hükümetlerin filan rolü ne kadar var? Yani diğer olduğu yerlerden daha mı fazla, daha mı az? Tabii ki her yerde var ama bu bizde durum nedir?
Şimdi bizim gibi yeni demokrasilerde ve yeni kapitalizmlerde servetler genellikle devletle işbirliği yaparak oluşuyor. Bu yaygın bir şey. Bütün dünyada, yalnız Türkiye'de değil. Ondan sonra devlette değişiklikler oldukça iş dünyasında da değişiklikler oluyor. Darbe bu değişikliklerin ismi üstünde darbe şeklinde oluşmasıyla oluyor.
Bir anda olması yani.
<laughs> Bir anda oluyor. O daha kanlı oluyor o zaman. Yıkımlar daha büyük oluyor. Daha can yakıcı oluyor. Ve el değiştirmeler çok daha hızlı oluyor.
Ani manevra yapamayanlar yok oluyor, öyle mi?
Ani manevrayı sen durduğun yerden askerin tarafına geçemediysen gittin.
Yandın.
O tarafa geçtiysen veyahut da onların geleceğini bilip orada tedbirini aldıysan şah oldun. Yani o böyle bir işti bu. O zamanlar böyleydi bu işler.
E şimdi ne farkı var?
Şimdi galiba darbelerin yapılma ihtimali çok azaldı. Bu darbe işi çirkin bir iş. Yani darbe bana, biz 1980 12 Eylül darbesinde o darbeyi yiyenlerdeniz. Biz bütün fabrikalarımızı kaybettik. O zamanın en büyük sanayi kurumlarından biriydik. Teröre iştirak ettiğimiz iddia edildi filan. Ondan sonra da battık. Bütün fabrikaları satmak zorunda kaldık. Sonra küçücük bir fabrika kaldı. Onu da zar zor hayatta tuttuk filan.
Ya burada bir kasıt mı vardı yoksa durum mu onu getirdi? Nasıl bir şey bu?
Bunu anlayamadık.
Bunu anlayamadık, öyle mi?
Bunu anlayamadık. Yani nasıl böyle bir iş olabilir? Niçin böyle bir iş oldu? Buna bir komutan ön ayak oldu o zamanlar. Niçin yapıldı?
Bir komutan şahsen taktı mı sana yani?
Bana, bize bir şeye taktı. Bir şey oldu. Ve böyle arandık, ettik. Günlerce asker fabrikalara girdi filan. Bunun sonunda itibarımız kayboldu ve ticari olarak çöktük. Yani gazetelere de hain olarak çıktı filan. Ticari olarak çöktük. Ondan sonra 2 ay sonra o pardon dediler ama hepimiz serbest bırakıldık. Dava mava bir şey çıkmadı. Bir şey yoktu çünkü. Hava civaydı o iş. Ama bu arada biz gitmiş olduk. Bu darbe işi babamın bana bir hikayesini hatırlatır. <laughs> Şimdi babam çok önemli bir avcıydı. Beni de çocuk olarak, avcı olarak <laughs> yetiştirmişti. Böyle 10 yaşındayken hatırlıyorum. İlk tüfeğim aşağı yukarı benimle aynı boydaydı neredeyse filan. Hafif böyle 20 kalibre annem için yaptırdığı bir Churchill, çok güzel bir el yapımı bir tüfekti. Bir gün ateş ettim, kuşu vurdum.
Babam yanımdaydı ama kuş konmuş bir kuştu. Uçmuyordu. Babam çok kızdı. Ya dedi sen ne hakla yaparsın dedi, küçücük kuş dedi, zavallı kuş dedi, sen koca tüfeği zaten almışsın dedi elinde dedi. İnsan hiç olmazsa bir şans verir dedi, centilmenlik bunu gerektirir dedi. Bir şöyle bir el çırparsın dedi, kuş uçar dedi, arkasından atarsın dedi, bir şans tanımasınlar ya, bir kurtulsun dedi belki. Böyle durduğu yerde kurtular. Yiğit adama bu yakışır dedi, erkek adamsın sen dedi, ne kadar utanıyorum senden dedi. Duran kuşa. Şimdi bu darbe öyle. Yani adamların tankları, tüfekleri bilmem neler filan. Biz burada siviller duran kuş. Dala konmuşuz. Adam geliyor, darbe yaptım diyor. Herkesi temizliyor, atıyor içeri.
Bir de galiba kuşu yapıştırıyorlar da yani özellikle.
Hadi bir de ayağını da yapıştırıyorlar gidemesin diye. Böyle bir iş, çirkin bir iş yani.
Şimdi ne? Peki ikinci 12 Eylül'den sonra bir yürüdü işler. Sonra Özal'ın ölümünden bir daha bir o anlayış geri gelmeye başladı değil mi? Ondan da mı payını aldın sen?
Ondan da bir pay aldık ama neden pay aldık onu anlamadım. Orada da bir medya taarruzu oldu. Medya taarruzu oldu. O medya taarruzu bu sefer bizi yıktı.
Medya mı rakip gördü acaba seni bir noktada?
O da dedikoduya girer.
O da dedikoduya girer ha?
Yani o zamanlar hakikaten artık çok büyük bir grup olmuştuk. O zamanın en büyük sanayi gruplarından biriydik. Yani Türkiye'nin en büyük 50 sanayi, borsadaki en büyük 50 sanayinin içinde 4 tane şirketimiz vardı. Yani o zamanın parasıyla, 20 sene evvelki parayla yarım milyar dolar ciromuz vardı. Yani o zamanın çok büyük bir rakamıydı. Bir medya taarruzuyla o tekrar yıkıldı. İkinci yıkıldı. Biz de demek ki sık sık yıkılıyoruz. Bu üçüncüsü oldu. Onu söylemeyi unuttum. İlk yıkılış varlık vergisiydi.
Ha, daha eski.
O malum 1942'de en yüksek varlık vergisini ağababam Halil Ali verdi. Ondan sonra işte 12 Eylül'de. Ondan sonra da işte 93-94 filan bir medya taarruzu oldu. 3 kere gittik. Kapitalizmde sık sık el değiştirir servetler dediğim gibi işte bizim yerimize de başkaları geldi. Yani biz o zamanlar çok güzel çarşaf filan yapardık. Lale çarşafları meşhur. Türkiye'de çarşafsız kalmadı yani başkaları yaptı. Böylece bu işte yürüdü yani.
Merak ettiğim tabii önemli bir şey var. Yani bunu burada üçümüz de, o da aynı dayakları yedi. Ben de aynı dayakları farklı biçimde yedim. Sen de aynı dayakları aşağı yukarı baba dolayısıyla yedin.
Ben yani dolaylı olarak.
Şimdi hayret ettiğim bir şey var. Geçen gün televizyonu seyrediyorum. Bir açık oturumda. Şimdi hangi gazetede yazdığında hiç okumam, takipte etmiyorum ama Yalçın Doğan denen Beyefendi çıktı, bir şeyler söylüyor filan. Söylediği şeyler tamamen tavırlı, müessesesine ve patronuna hakikaten zarar verecek nitelikte laflar söylüyor. Hakikaten. Yani dönem itibariyle söylemiyorum. Yani bugünkü dönem itibariyle bugünkü hükümete karşı çıkmak filan mantığı içinde söylemiyorum. Söylediği şeyler yani rahmetli benim üvey babam vardı, Ertuğrul Soysal, eski Sanayi Odası Başkanı. O sosyalist bir adamdı aslında felsefe olarak. Ve bazı iş adamları da onun Sanayi Odası Başkanı başkanlığından çekilmesini arzu ederler, sosyalist derlerdi onun için.
Hatırlıyorum.
Ertuğrul Bey çok korrekt bir herifti yani. Bence çok demokrat bir adamdı. Allah rahmet eylesin, bana çok